Esrar geliyor esrar, ya lelel ya lelel, boş sigarayı söndür ya lelel. Bu arkadaş narkotimci çıkıyormuş. İşin filminde ananı sikeyim herkese şafak operasyonu. Tribün operasyonu, fenerler yapıyor böyle elinde şey, kelebekleri şöyle ça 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 diye ilkokulda yapıyorduk ya. <laughs> Ananı sikeyim, aynı bize filme sokuyorlarmış ha. Allah, gözümüzü bir açıyormuşuz yirmi beş sene. Nasıl? <laughs> Neydi onun adı? Neyi soyluydu lan? Süleyman Soylu, Süleyman Soylu, ooo.
Крымстон на вокал стал сам, рифмы писал, дабы ты плясал, гнал, Ниссан и нас не бросал, кулаки счесал, партизан, метлу повязал, поджигаю саунд, зал, пал, ракеты на сап, руки к потолкам, намекал, фуфло не толкал, свой бандитский стайл продвигал, вышел на таран, будто бы пиран там, ам, я плыл по волнам, амазоновый навал, я Блэк Диамант, амбассадор, мастак, вор, стрела, стол, палец, курок, сходняк, стол, на грудь хлоп, кто не просек, что за Васек, там лег, если гусек, валец, плеча, ставь блок, отжима наставь, яу, встали на места.
Yani babadan Ankaragücüyüz biz. Şunu hatırlıyorum. Babam, biz üç erkek kardeşiz. Babam evde şunu dediğini hatırlıyorum. Bu evde Ankaragücü olmayan ekmek yok dediğini hatırlıyorum.
Babam Ankaragücü değildi. Ankara taraftarlarını şeye götürürdü. Deplasmana götürürdü. Bir gün Bursa'ya gidiyordu. Bursa'da da Ankaragücü'nün hani şeyi dostu olduğu için bana dedi gel seni bir gezdireyim dedi. Bursa'ya gideceğim dedi yani.
Benim ailemde hiç Ankaragüçlü yok. Benim babam Beşiktaşlı. Ben şöyle düşündüm. Popüler kültürün kölesi olmuş insanlar üç büyük takımdan başka bir takım bilmiyor. Ben de bu görüşün tam zıttı düşündüğüm için Ankaragüçlü oldum. Futbolu sadece erkekler takip etmiyor, sadece erkekler oynamıyor. Bu kesinlikle yanlış bir düşünce. Tribünde de sadece erkekler yok. Yani şu an mesela okulun standındayım. Yani standta ben bekliyorum mesela. Ankaragücü standı.
Bursa'ya gidip geldikten sonra yani içimde bir şey oldu böyle. Tribün hani tribün şeyi olur ya. Oradaki ortam, işte deplasmandaki ortam, deplasman otobüsteki kaynak. Yani oraya öyle hoşumuza gitti. Maça da girmemiştim aslında. Biz öyle gittik. Taraftarlar çıkınca aldık geri geldik. Hani stadın içine de girmemiştim yani. Ondan sonra Sincan'dan maçlara gitmeye başladık. Ayak alışkanlığı oldu. <laughs>
Hani birinin Ankaragücü taraftarı olması için içinde bir isyan olması lazım ya. Hani bu nasıl bir isyan? Bu herhangi bir isyan yani. Hani hayata isyan, aileye isyan, sokağa isyan. Bir isyan vardır Ankaragücü taraftarında ya. Mutlaka vardır.
Yoksa Ankaragücü olmaz. Yani bu işçi sınıfının, varoş kesiminin insanları kendine böyle bir, bir çıkış arar. Eğlence demiyorum bak, o başka bir şey yani. Bir çıkış arar yani. Hani kendini gösterebileceği, kendini ifade edebileceği, kendine mesela arkadaş çevresi yapabileceği, kendini savunabileceği bir yer arar yani. Deşarj olması lazım. Bunu da Ankaragücü e, tribünlerinde atıyor. Normal bir insanın Ankaragücü olma ihtimali çok zayıf yani. Ankara'da en mantıklı yer Ankaragücü yani. Hani biz burada kendimizi bulduk. Doğru ya da yanlış. Bizim doğrumuz bu yani.
İşten zengin, kalpten zengin Ankaragücü taraftarları. Her şeyde zengin. Ama para olaraktan yani zayıflığımız var ama cefakarlığımız kuvvetli.
İnsanlar hep grup gruptur yani. Doktoru da, simitçisi de, avukatı da, çok para kazanı da, cebinde bir milyon olmayan da aynı kategoridedir yani. O armaya olan sevdadır yani. Genelde Ankara'nın kırsal kesimleri, varoş mahallelerinden Ankaragücü. Yani bizim Ankaragücü taraftarının potansiyeli, maddi açıdan potansiyeli böyle hep varoş kesim. Mutlaka sağda solda durumları daha iyi olan parasal açıdan insanlar vardır ama yani aktif olarak işçi sınıfıdır Ankaragücü.
Yani biz Ankaragücü niye tutuyoruz? Ankaragücü işçinin, emekçinin takımı. Onu gördük. Halkın takımı yani. Ankara'da yaşıyoruz. İşin içine girince hani uzaktan bakıldığı gibi değil. İşin içine girince insanların ne kadar ezgin olduğunu, aslında ne kadar cefakar olduğunu görüyorsun yani.
İnsanların gözünde bir ön yargı var Ankaragücü taraftarıyla alakalı. İşte çakal, maganda, yani akıllarına gelebilecek bütün kötü huyların, kötü alışkanlıkların Ankaragücü taraftarında olduğunu düşünüyorlar. Bu bir ön yargıdan ibaret. Böyle yorum yapan insanların çoğu bir kere hayatında maça gelmemiş.
Tribüncü yeri gelecek kavga edecek. Yeri gelecek isyan edecek. Yeri gelecek içki içecek. Ama yeri gelecek saygı gösterecek. Yeri gelecek sevecek. Yeri gelecek aşık olacak. Bu hepsinin yerini tribünde yaşatan yer ultrastır yani. Bizde sarhoşluk olur. Bizde içki olur. Bizde kavga olur. Bizde dövüş olur. Bizde isyan olur. Ama bizde saygı olur. Bizde sevgi olur. Başkaları yanlış diyebilir. Ama bizim doğrumuz bu. Bizim için ailemizden sonra gelen ilk şey Ankaragücü'dür yani. Hani bu kadar dar konuşuyorum yani.
Atmadan olmaz, yutmadan olmaz, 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 atmadan olmaz, yutmadan olmaz. Gözler gözler dudaklar, atmadan olmaz, yutmadan olmaz, atmadan olmaz, yutmadan olmaz, atmadan olmaz, yutmadan olmaz. Gözler gözler dudaklar, atmadan olmaz, yutmadan olmaz, atmadan olmaz, yutmadan olmaz, atmadan olmaz, yutmadan olmaz. Allah neler yallah kış kış cinler kış kış, yallah cinler yallah, kış kış cinler kış kış, yallah cinler yallah, kış kış cinler kış kış, yallah.
Atmadan olmaz, yırtmadan olmaz, atmadan olmaz, yırtmadan olmaz, atmadan olmaz, atmadan olmaz, atmadan olmaz. Evet, bu sezon neden yine? Bu otobüs neden böyle gidiyor söyle. Şoförde mi bozukluk yoksa otobüs? Bu otobüs neden böyle gidiyor söyle. Ön taraf sen söyle, harbi sen söyle. Bu otobüs neden böyle gidiyor böyle? Şoförde mi bozukluk yoksa sizde mi? Şarapları yuvarlayamayan ipnedir.
Adam evde karısını bırakıyor, çocuğunu bırakıyor.
on dört senelik evliyim. Evlilik hayatım boyunca ettiğim bütün kavgalar Ankaragücü yüzündendir benim yani. Hani bütün kavgalar. Bunu ben on yıl yaşadım. Son üç senedir, dört senedir Allah'ın izniyle evde galip geldim. Hani şimdi deplasman varsa ya da Ankaragücü maçı varsa da bana nereye gidiyorsun diye sorulmuyor. Hani o kavgalardan kurtulduk. Artık baktıra baş edemiyorlar. Hani bizi de götür diyorlar yani. Çünkü biz, bizim hani sosyal aktivitemiz yok. Tek işimiz Ankaragücü bizim.
Kimse bizi zorla yaptırmıyor zaten. Yani herkes hür iradesiyle geliyor tribüne. Erhan var mesela benim arkadaşım. Evlendikten bir gün sonra deplasmana geldi. Normalde insan evlenince ne yapar? Hemen balayına gider yani, değil mi? Tribün anlamı da bunlar aslında çok önemli şeyler değil yani, öyle söyleyeyim. Bizim babımızda yani, anladın mı? Bunlar normal olan şeyler zaten.
Ben mesela işe ilk girdiğim zaman benim tek kuralım var. Ankaragücü maçının olduğu gün ben çalışamam yani. Sigorta bilmem ne falan sormam yani. Tek kural Ankaragücü.
İnsanlar en basitinden deplasmana gitmek için bile bir fedakarlık gösteriyor.
Böyle bizim gitmediğimiz hiçbir deplasman yok. Ve gittiğimiz şartlar şu yani. Buraya toplanıyoruz. on beş yirmi arkadaş. Deplasmana gideceğiz. Emin ol cebimize sigara paramız yok yani. Ne yapıyoruz? Burada üç dört tane arkadaş Kızılay'a yakın buraya. Kızılay'a gidiyorlar. Sinyal var yani. Sinyal, sinyal ölmez. Nedir sinyal? Hani bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ya işte abi bir milyon var mı?
Yıllarca biz deplasmana giderken telefon sattık da gittik yani. Kızılay'da sinyale çıktık arkadaşlarımızla beraber. Bunlar hep yaşadık yani.
O gece kulüplerinin önünde çıkışta biz gece dörtte gidip sinyal atıyorduk deplasmana gidebilmek için.
Kilometrelerce yol çekiyorlar. O kilometrelerce yolda da adam sadece oturmuyor, uyumuyor. Bir de üstüne üstlük doksan dakika son nefesine kadar statta da bağırıyor.
Yani mesela Diyarbakır'a gidildi. Sokağa çıkma yasağı vardı o zaman Diyarbakır'da yani. Şehir ayağa kalktı yani. Biz hani biraz Ankaragücü taraftar grubu olarak, biraz milliyetçi bir taraftar grubuyuz. Hani şehir ayağa kalktı yani Ankaragücü geldi, geldi diye. Yani e, büyük sıkıntılar yaşadılar orada. Ama Allah'ın izniyle biz sıkıntı seviyoruz yani. Oradan aslanlar gibi gittiler geldiler aslanlar gibi. Artvin Arhavi'ye gittik. Bağırsam Batum'a duyuluyor ses. Ülke sınırı yani. Müthiş bir yağmur. Ben daha hayatımda böyle bir yağmur çok az görmüşümdür yani. Daha maçın başlamasına iki saat var, tribün yapıyoruz orada. Polisler arabanın içinde bize şöyle bakıyorlar. Yani hani insan mısınız diyenler oldu bize. Ama biz orada tribün yaptık yani. Hani biz, işimiz bu yani. Aslında mesela Nazilli'de gittik. Nazilli deplasmanında bir kahvede oturuyoruz. O zaman daha maça var. Hani oturuyoruz, çay içiyoruz falan. İşte kağıt oynuyor, arkadaşlarımız kağıt oynuyor. Bir tane amca geldi. altmış yaşlarında falan var yani. Siz neye geldiniz arkadaşlar dedi. Gençler buraya dedi. Biz dedik hani maça geldik yani. Ankaragücü maçına geldik. Hangi Ankaragücü dedi bize yani. Hani, yani kötü bir durum yani. Yani gerçekten hani Ankaragücü adına yaşadığım kötü durumlardan biri yani. Bizde nasıl Ankaragücü? Yani zaten bir tane Ankaragücü var dedik ya. Ya o Ankaragücü buralara kadar düştü mü dedi bize. Nazilli'de yaşadık biz bu olayı. Hani kötü bir durum yani. Oralara kadar düştük. Ama savaştık, çıktık.
İşte yaşadıklarımızı önceden bilseydik biz yine seni severdik. Canın sağ olsun Ankaragücüm. Pankartı da yine tribünlerde.
Melih Gökçek'in Ankara halkının paralarıyla kurduğu sahte Ankara Spor'u yüceltmek için bilerek yok ettiği Ankaragücü'nün, küme düşürdüğü Ankaragücü'nün
Bir şok daha yaşadı. Kulübe bir haciz daha geldi.
Futbolcular sahada antrenmandaydı. Tesisin kapısına polisler ve haciz memurları geldi. Kulübün yaşadığı ilk haciz değildi bu. Geçen haftada spor malzemelerine el konulmuştu. Antrenman yapacak top bile kalmamıştı Ankaragücü'nde. Futbolcuların formaları da ellerinden alındı.
Maç skorlarından daha çok Ankaragücü'nün içinde bulunduğu durumu hep değerlendirdim. Bu çocuklar bugün sahaya anlaşmalı olduğumuz firmanın da parasının ödenmemesinden dolayı tek formayla gelip ilk yarı giydikleri ıslak formayı ikinci yarıda çıkmak zorunda olan bir takım. İlk yarı giydikleri ıslak formayla ikinci yarı sahaya çıkıyorlar çünkü ikinci formamız yok şu an.
Cami olarak ikinci kurtuluşumuz düştüğümüz sene oldu yani. Biz gerçekten üstte de altta da yani yönetimsel bazda, tarafsal, taraftarsal bazda, şehir bazında Ankaragücü'nün çöküşüydü o düştüğümüz son yılda. Düştüğümüz seneden bahsetmiyorum. O son yıllardan bahsediyorum yani. Yani her anlamda çöküştü yani. Taraftarlar bölünmüştü. Bu bölünmeyinden faydalanan insanlar oldu. Hani Ankaragücü'nü nasıl kullanırım, nasıl yönetirim? Potansiyel çok fazla olduğu için çok uğraşılmıştır yani. Hem destek verilmiştir hem çok uğraşılmış. Siyasi kesim diyeyim, iş dünyası diyeyim. Mutlaka Ankaragücü taraftarını ya yanında almak ister, yani yanında alamıyorsa da karşısına almak istemez. Bu siyasi anlamda özellikle. Çok fazla uğraşıldı bizde.
Çok denendi. Ankara Spor kuruldu.
Çok paralar harcandı taraftarın gelmesi için. Taraftar kitlesinin oluşması için. Olmadı. Osmanlı Spor kuruldu. Milyon dolarlar harcandı. Taraftar kitlesi oluşturması için büyük imkanlar sağlandı Ankara'da. Olmadı. Neden olmadı? Çünkü halkın takımı değil. Halkın takımı olması için bir geçmiş olması lazım. Bir yani mazisi olması lazım. Şimdi Ankara tribünü desteğini çektiği zaman Ankara'da seçimlerde eksiye düştüler.
Ankaragücü tamamen çöküşteydi yani. Ve çökmüştü ve sonuçta da Ankaragücü küme düştü. Patır patır düştü hem de yani. Hani şimdi tribünler biraz bölünmüştü yani şu sebepten bu sebepten. Biraz bölününce bunu siyasete ve maddiyata alet etmeye kalktılar. Başkaları yani hani, hani takımı yönetmeye kalkan insanlar. Bunu da başardılar. Hani bizi bölünmüşlüğümüz küme düşmeye götürdü. Çünkü nedir? Yönetemiyorsan parçala zihniyeti yani. <clears throat> Şimdi o dönem Ankara'nın en büyük sivil toplum kuruluşu olan Ankaragücü unutulmuştu yani. Ankara unutmuştu Ankaragücü'nü yani. Hani artık insanlar umudu gitmişti yani. Hani umut yoktu.
Üç tane başkan el kaldırdı. Gazetelere boy boy fotoğraf verilir. Yani hedef şampiyonluk. Süper Lig şampiyonu. Ankara'nın başkentinde şampiyon çıksın diye çıkılan bir yolda üçüncü lige kadar giden bir yol. Şampiyonluk hayali üçüncü lige kadar gitti yani o zaman. Kimin bu işte parmağı varsa, yani sırtımızdan kim yolunu bulduysa hepsi Allah'ından bulsun yani. Kendi egosu varsa orada, kendi egosunu tatmin etmek için bunca insanın emeğini kullandılarsa Allah'ından bulsunlar yani. Ne diyecek? Başka diyecek bir şey yok yani.
Biz ilk küme düştüğümüz zaman altı yedi sene oluyor sanırım. Melih Gökçek baştaydı. Haciz geldi, borçlar, kulüpteki her şey götürülüyor. Oyuncular ıslak formayla maça çıkıyor. Formalara bile haciz gelmişti. İkinci forma yoktu.
Formanın tanesi yüz yirmi liraya satıyorlar story. Forma yok yani. Böyle bir kulüp buraya.
Elektrik faturası yatırılmadı. Elektrik kesildi.
O süreçte orada altyapıda kalan genç çocuklar vardı. Biz onlara evimizden, evimizden yemek getirdik yani. Koskoca Ankaragücü Kulübü evimizden yemek getirdik. Çocukların yiyecek yemeği yoktu yani.
Bunu bir iş adamı yapmıyor. Bunu maddi durumu çok iyi olan bir insan yapmıyor. Bunu taraftar yapıyor.
Ele geçirmek için ellerinden geldi, her şeyi yaptılar. Bizde de para var düşünce, biz alırız diyerekten e, bu gayreti gösterdiler. Taraftar takımına sahip çıktı.
Hani sayı az olabilir o dönem. Az sayıda insan Ankaragücü taraftarı bir araya geldi. İsyan başlattı yani. Çadırla başladı, grev çadırla. Kilit vuracaklardı kapımıza yani. Bir hafta on gün içinde kilit vuracaklardı. Biz orada bir çadır kurduk. Kulüp Tandoğan'daki tesislerimiz önünde. Bildiğin laylondan bir çadır yani. Orada tam elli iki gün o karda kışta orada odun ateşimiz yandı bizim yani. Orada bir söz verdik biz yani. Bu Ankaragücü'nü buradan çıkışa götürene kadar biz bu ateşi söndürmeyeceğiz. Türkiye'de bütün taraftar grupları, bütün taraftar grupları ama yani hani istisnasız bütün taraftar grupları geldi. Bize destek verdiler, pankartlarını açtılar orada. Hani İstanbul takımları dahil. Rafe, Galatasaray'ı, Fener'i. Hepsi geldi bize destek verdi. Yani bizi hani orada bir ateşi gördü ve bu Türkiye'de gündem oldu yani. Bizim amacımız da buydu yani. Gündem olmaktı. Gündem oldu. Siyasiler geldi. O dönem milletvekili Aylin Nazlıaka sağ olsun bize çok büyük destek verdi. Çok büyük destek verdi yani. Bizim gönlümüzde Siyasi olarak görmüyoruz biz onu. Hani Ankara Güçleri'nin Aylin ablasıdır o.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ankara'nın spor sorunları ile ilgili olarak gündem dışı söz almış bulunuyorum. Yüce heyeti saygıyla selamlarım. Sözlerimin başında öncelikle Ankaragücü ile ilgili olarak birkaç cümle söylemek istiyorum. Ankaragücü hepinizin bildiği ya da bilmeyenlerin de buradan bizi dinleyerek zaman içerisinde öğrendiği gibi Türkiye'nin en köklü futbol takımlarından birisidir. Ankaragücü aynı zamanda Cumhuriyet tarihiyle ve başkentimizle de özdeşleşmiş olan bir takımdır. İşte Ankara'nın gururu olan bu takım maalesef son yıllarda bir ailenin kişisel ve siyasi ihtirasları nedeniyle çok zor bir dönemden geçmektedir. Kulübün başına geçen Ahmet Gökçek maalesef takımı borç batağına sürüklemiştir. Bununla başlayan süreç içerisinde takım önce bugünkü adıyla P T T birinci Lig'e, arkasından Spor Toto ikinci Lig'e kadar düşmüştür. Bizler burada Ankaragücü'nün yaşadığı sorunları her fırsatta dile getirdik. Bakın geçtiğimiz dönemde, yani otuz Mart iki bin on dört seçimleri öncesinde Büyükşehir Belediye Meclisi bir karar çıkarttı. Bu karara göre Ankaragücü'ne iki milyon T L bağış yapılacaktı. Bugüne kadar kaç lira bağış yapıldı biliyor musunuz? Sıfır lira. Buradan özellikle A K P'nin Ankara milletvekillerine seslenmek istiyorum. Daha ne kadar bu yapılan haksızlıkları görmezden geleceksiniz?
Çok büyük destek verdi. Mecliste gündem oldu Aylin Hanım sayesinde.
Açlık grevi döneminde ben askerdeydim, hatırlıyorum. İzindeydim tam başladığı günlerde. Burada izine gelmiştim. Yani benim bildiğim açlık grevi zaten bu zor zamanların kurtarıcısı bir eylem oldu yani.
Ve başka bir olaya geçiyoruz. Beşiktaş'la Ankaragücü arasında oynanan ve A Haber'den canlı yayınlanan Ziraat Türkiye Kupası karşılaşması öncesi taraftarlar arasında olaylar çıktı. Ankara'dan takımlarını desteklemek için gelen yaklaşık beş yüz kişilik grup Beşiktaşlı taraftarları taş yağmuruna tuttu.
Dün akşam Galatasaray Ankaragücü maçı vardı. Polis maçtan önce bir ihbar aldı ve harekete geçti. Ankaragücü taraftarını taşıyan otobüsü durdurup arama yaptı. Taraftarların üzerinden bakın neler çıktı.
Her iki tarafı da bilenmiş döner bıçakları, kesici tarafı parçalanmış, yani ölümcül darbeye hazır kılıçlar, bıçaklar, palalar, hatta tornavidalar, spatulalar. Tüm bu ölümcül silahlar yasa dışı bir örgüt evi baskını ya da bir çeteye yönelik operasyonda değil, İstanbul'a maça gelen Ankaragücü taraftarının üzerinde ele geçirildi. İstanbul polisi Galatasaray maçı öncesi Ankaragücü taraftarının üzerini aradığında işte bu silahları buldu. Ele geçirilen silahlar arasında üzerine Ankaragücü yazısı işlenmiş, yani özenle hazırlanmış döner bıçakları da vardı.
Türkiye'de taraftarlık dedim, İstanbul takım taraftarları akla geliyordu ve onlar e, hüküm sürüyordu yani. Buna ilk başkaldırısı Ankara yapmıştır yani. Ankaragücü yapmıştır ilk başkaldırış. Hani biz sadece ben Ankaragücü taraftarı olarak ben söylemiyorum yani. Bunu Anadolu'da istediğin takımın taraftarlarına git, tribüncü olarak. Herkes bunu söyler yani. İstanbul hegemonyasını yıkan ilk tribün Ankara tribünüdür yani. Ve bu Anadolu'ya yayıldı. Bütün takımlar, Trabzon dahil, Bursa dahil. İlk kez Ankara'ya gelirken rahatsız oldukları o zamanlar ortaya çıkmıştır. Ankaragücü taraftarı ilk mesela Anadolu'da o ateşi yaktığında İstanbul tribünlerine kavga başladı zaten yani. Bu Fener'le de başlamıştı, Beşiktaş'ta da başlamıştı. Galatasaray'la da başlamıştı yani.
Ya kavga çıkıyor bak, bazen çıkıyor yani kavga. Ya kavga neden çıkar? Kavga mesela şimdi deplasmana gidiyorsun mesela. Aa, sana teşkilat yapıyorlar. Deplasmana gelmişsin, iniyorsun aşağı. Bir anda pat küt sağdan soldan taşla, taşlar gelmeye başlıyor. Teşkilat yapınca kendi canını koruman için mecbur bir nefsi müdafaa hakkın doğuyor yani. Yaşadık gördük yani mesela Galatasaray maçı var. Bunun en canlı örneği mesela. Beyaz otobüs herkesin. E, sol kapanın o zaman gitti olsa kırmızı otobüs yani hadi dayı. Hani belli yani buradayız diyor, <laughs> anladın mı? Kırmızı otobüsü görünce tabii o şey gibi yani mahşer yeri gibi. Eline emanet alan, şey alan, taş alan. Otobüsüne yani şeyi assalar otobüsü ters çevirirler yani. Eğer sen karşılık vermezsen, aşağı inmezsen, aşağı inip hani Savaşmazsan öyle söyleyeyim. O otobüsü ters çevirirler yani. Abilerimiz o zaman aşağı iniyorlar. İşte İlker abi. Tabii Kemal abi falan da öbür taraftan. Çingen Kemal hani şeyi Kemal abi. O da geliyor elinde çift bıçakla. Bir şerit çekiyorlar. Orada bir savaşıyorlar yani. Orada bir mücadele veriyorlar.
Yeni Doğan'dan gelen olsun, Çinçin'den gelen olsun. Yani Çinçin'i sadece Ankara değil bütün Türkiye biliyor. Adam Çinçin'de oturuyor. Yani Ankara güçlü. Çinçin'den bir alışkanlığı olmuş yani. Hani abilerini taklit ediyor. Bu küçük çocukluktan gelen bir şey. Bu çocuk da Ankara güçlü oldu diye Ankara Gücü'nün adı kirlenmiyor. Aslında o bireysel yaptığı yanlışlar onun.
Hakem tahrik ediyor. Hakem büyük olaylara sebep veriyor. Hakemin bir yanlışlığı taraftarı baştan çıkarıyor. Ben gördüm.
Yani altmış iki yirmi iki ve Passolig bunun uygulanmasında iki tane sebep var yani. Biri rant, ikincisi her şehrin bir oluşum olduğu için bu tribünler yani istedikleri gibi yönetilmek isteniyor yani. altmış iki yirmi ikinin ve Passolig'in amacı, iki amacı bu. Taraftarı fişlemek, taraftarı belli bir kategoriye zaten zorlamak. Yani şimdi ben, ben Ankara güçlüyüm diye ben nasıl fişlenirim yani? Ya da adam Beşiktaşlı diye ya da Göztepe'li diye ya da Eskişehirli diye nasıl fişlenebiliriz yani? Bunun aslında tek bir yolu var ama bir türlü bunu uygulayamıyoruz. Niye? Geçmişten gelen birbirimizden arasındaki sıkıntılardan dolayı yani. Tüm taraftarlar geçici o da olsa, bir sene, iki sene de olsa herkes düşmanlığı bir kenara bırakıp ortak hareket etmediğimiz müddetçe bizim sırtımıza vuranlar çok olur daha yani. Biz daha çok altmış iki yirmi ikileri görürüz. Çok arkadaşımız diye sabah gelir evinden alır yani. Bir araya gelmediğimiz müddetçe Türkiye tribünlerinden bir yol olmaz. Ultras tarzını da bitirirler, tribüncülüğü de bitirecekler yani. İş oraya gidiyor. Oraya gitmeden biz bir adım atabilirsek attık. Atamazsak geçmiş olsun.
altmış iki yirmi iki ile başımız dertte. Saha dışındaki olaylardan dolayı alınıyor. Gözaltına alınıyor. Orada sen imza atıyorlar sana kağıda. altmış iki yirmi iki cezasını alıyorsun. Maç günü gidiyorsun. Karakolda bulunmak zorundasın maç günü. İlk yarı ve ikinci yarı başlarında imza atıyorsun. İmza atmadığın takdirde altı yüz milyon olması lazım sanırım. Cezası var maç başı. Biz kendimiz de ceza aldık. İki sene, iki sene imza attık. Manisa'da aldık biz de. Bilet fiyatları elli milyondu Manisa'da. İçeri girilmedi. Yani gittik orada dışarıdaydık. Tribün dışındaydık. Ya, tabii o ara hasbelkader biraz olaylar çıktı. Olaylar çıktı derken öyle büyük bir olay değil yani. Polislerle biraz şey olmuş. Hasbelkader yakalandık orada polislerle. Polisler yakalayınca tabii gözaltı olduk. Ondan sonra imzaya bağlandık. İki sene yakın tribüne giremedik yani, imza ektik. Ama o, o esnada da çoğu maç kaçırmadık yani. Deplasmana hep gittik. İmza atmadığımız belki karakol kalmadı. Bütün illerde attık ya. Hatay'ından, Afyon'undan tut, Karadeniz'ine kadar her yerde imza attık biz.
Holiganizm var, bunu kabul ediyorum. Ankara Gücü'ne olan ön yargı bize statta da yansıyor. En son Kayseri maçında benim ayakkabılarıma kadar çıkarttılar. Üstümde çakmak yoktu, bozuk para yoktu, istemedikleri hiçbir şey yok. Cebimde sadece Passolig'im var. Bir de elimde telefonum var. Başka yanımda hiçbir şey yok. Adam ayakkabıma kadar çıkartıyor. Yani bu bence taraftara yapılan büyük bir saygısızlıktır. Polisler Ee, bunlar Ankara güçlü, bunlar maganda işte, bunlar çakal, bunlara anca şiddetle kendi baskınlığımızı koruyabiliriz diye düşündükleri için biz, biz sadece tahrik ediliyoruz burada. Buraya Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş da açtı. Hepsinin başında birer kız duruyordu. Ama o kadar farklı bir e, şekilde bakmadılar. Yani konu Ankaragücü olunca biraz daha farklı oluyor.
Bize holigan demek yanlıştır. Holigan değiliz. Bir kişi yüzünden hepsine ceza yazıyor. Yakalasın, tespit etsin, alsın dışarı. Götürsün. Ama bir kişi için yedi bin kişiye ceza yazılır mı? Böyle bir anlayış var mı? Ben Antalya maçında ben belden rahatsızım. Ayaklarım tutmuyor. Ayaklarımda biraz rahatsızlık var. Şimdi ayakkabımı çıkar diyor. Benim cebimde bir şey yok. Hiçbir şey yok. Beni orada tahrik ediyor. Beni tahrik ediyor. E o zaman ay- ayakkabımı çıkarttım. Çoraplarını da çıkart diyor. E ben çorabımı çıkarmak için ayağımı girmek için eğilmem lazım. Belimden eğilemiyorum. sekiz maç, dokuz maç ben ceza yedim. Yani benim ne benim hiçbir suçum yok gene ben ceza yiyorum. Bu nasıl bir adalet? Yani bu nasıl bir adalet? Maça giremez. Ben futbol hastasıyım. Benim bir maç sevgim var. Bu maç sevgimi de elimden alıyorlar. Bugün Fenerbahçe'ye karşı bir şey yok. Galatasaray'a karşı bir şey yok. Beşiktaş'a karşı bir şey yok. Yani hiçbir yani onlara karşı bir şey yok. Ankaragücü'ne geldi mi ceza yaz. Para cezası yaz. Her şey yaz. Bu neyin nesi ya? Neyin nesi?
Artık bizim müşteri gibi olduk. Müşterisin yani resmen. Nasıl sinemaya gidip bilet alıyorlar, hani senden para kazanıyorlar. Yani maçta öyle oldu yani. Ya bu stat şimdi Ankara stadı olacak. Ya burası yeni bir yeni bir dönem yani burası. Bu stat yeni bir dönem olacak. Yeni bir devir açılacak bu statta. Güzel tribün olur burada. Benim kendi görüşüm. Güzel tribün yaparız. Allah'ın izniyle. Biz burada bir kupa kaldırırız yani. Bunu da burada yaz. Bunu da buraya yazıyor ya şuraya. Son söylemek istediğim şey değildi. Benim İlker abimin her zaman bize söylediği bir şey var. Bir gün mutlaka. İlker abi öyle der. Bir gün mutlakadır. Bir gün mutlaka biz de inşallah cezada olan abilerimiz, kardeşlerimiz özgürlüklerine kavuşur. Yine eskisi gibi omuz omuza. Aynı masanın etrafında oluruz.
انت ما بتعرفش، ما بتعرفش تبقى إنسان. انت ما بتعرفش، ما بتعرفش تبقى إنسان. امشي امشي.
على رمشي واديني بوسة كمان، على رمشي على رمشي اديني بوسة كمان.